Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Siz nasılsınız bilmiyorum ama ben aşırı mutluyum. Uzun zamandır hayalini kurduğum şeyi yapıyorum. Saçlarımın tamamını mora boyayacağım. Hatta boyayacağız ablamla birlikte. Yaza girerken ben saçlarımı renklendirmeyi çok seviyorum. O yüzden tabii ki de bu yaza girerken de bir şeyler düşünüyordum. Şu ana kadar sadece uçlarına ya da aralarına boya kattım. Ama bu sefer tamamını istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum o halimi. Umarım güzel olur, yakışır ve sonuçtan da mutlu olurum gerçekten. Kötü olmasına tahammülüm yok şu an. Kötü olmasını istemiyorum. Şimdi kısacık bir saç boyama geçmişimden bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar hangi renklere boyamıştım, hangileri yakışmıştı falan. Ben saçlarımı boyatmaya ilk sekizinci sınıfta başladım. Mezuniyetten yirmi gün önce falan kuaföre gidip böyle iki parça mor attırmıştım. Gayet de tatlıydı zaten. Ben moru çok seviyorum. En sevdiğim renk mor. Ondan sonra dokuzuncu ve onuncu sınıfta hiç boyatmadım. O mordan akan sarılar yine bunlar gibi aralardaydı. on birinci sınıf biterken, yani Mayıs ayında falan yine yaza girerken Gratis'ten Colorista boyası almıştım pembe. Saçlarım baya baya uzundu. Fotoğrafımı koyarım. Böyle belimdeydi saçlarım. O zaman da böyle tamamen uçlarına sürmüştüm pembe boyayı. Bayağı da güzel olmuştu ama uçları yıpranmıştı ve saçım çok uzun olduğu için artık baş edemiyordum duşta falan. Ama Gratis'ten aldığım o Colorista'yı hiç tavsiye etmiyorum çünkü bir haftada akmıştı. Burayı tekrar resmini koyarım. Sarıya dönmüştü direkt. Hatta sarı bile değil, böyle iğrenç soluk bir renk olmuştu. O yüzden ben dedim ki bir haftada tabii ki de hevesimi alamadım. Normal bir marketten, şok muydu neydi? Kırmızı pembe arası öyle bir boya almıştım. Hani uygulamıştım ve çok çok daha güzel olmuştu. Böyle yirmi otuz gün kalıcıydı. O yüzden Colorista düşünüyorsanız almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten hemen akıyor. Sonra tabii ki saçlarım çok uzun olduğu için ben yazın illa bir kere kestiririm. Temmuz'da saçımı kestirmiştim. Bir daha da boyamış mıydım bir düşüneyim. Ondan sonra on ikinci sınıfta, yani geçen sene hiç boyamadım. Sınav bittiğinde yaza girerken de sadece buralarını açmıştım. O da çok güzel olmuştu bence. Bir ara zaten direkt açmak modaydı ya sadece. Ama bunlar onlardan da kalanlar değil bu arada. Ondan sonra ben iki bin yirmi Aralık'ta, yani beş ay önce oluyor sanırım. otuz bir Aralık'ta hatta son günü dedim bir değişiklik yapayım. Anneme saçlarımı kestirdim. Gittim mavi boya aldım. Ve böyle o kısa saçıma bayağı aralarına falan uygulamıştık o boyadan. Hatta YouTube'a başladığımda, yani Şubat ayında ilk videolarıma bakarsanız böyle birazcık daha turkuaz, daha tam akmamıştı. Yani şu haline dönmemişti. Yani saç boyama ile ilgili geçmişim biraz kabarık. Saçlarımdan da çok sıkıldım. O yüzden dedim yaza girerken yine boyatayım. Bunlar da bayağıdır beş aydır var yani bildiğiniz gibi. Şimdi de saçlarımı nasıl açacağım hemen göstereyim. Marcham oksidanı var. otuz volüm yazıyor. Bu var. Bir de bunu da yeni aldım. Neva'nın oksidanı var. Bu sanırım daha kaliteli bir şey. Bu evde vardı zaten. Bunu on üç liraya aldım. Tozuyla birlikte. Bu da burada böyle. Üçünü karıştıracağız bir kapta. Umarım iki tane açıcı saçlarımın hepsini açmaya yeter. Zaten saçlarım kısa şu an. O yüzden yeteceğine inanıyorum. Boyam da bu marka. Jeans Color'ın Violet moru. Aldığım yerdeki kadına sordum işte bu tüp benim saçıma yeter mi sizce falan. O da yeter dedi. Açtıktan sonra da bu boyayı uygulayacağız. Öyle, şimdi ablamı çağıracağım. Çok heyecanlıyım. Bu arada saçlarım biraz yağlı şu an dipleri. Dünden önceki gün yıkandım ama hemen yağlanıyor çok sık yıkandığım için. Neyse zaten boyadıktan sonra falan çok fazla duşa gireceğim. O yüzden bu saçla göz zevkinizi bozduysam özür dilerim. Şimdi Bugs Bunny'li pijama üstümü çıkartıyorum çünkü bunu giyiyorum. Giymediğim bir tişört olan Şoför. Kamera ters olduğu için görünmüyor olabilir. Bu benim dokuzuncu sınıftaki edebiyat ödevimde. Yanlış yazılan Türkçe kelimelere farkındalık oluşturabilmek için yapmıştık. Böyle bir gün boyunca okulda böyle gezmiştik. Şoför değil arkadaşlar, şoför. <laughs> O zaman let's go. Şurada bir tutam saçım kaldığı için açıcı yetmedi. Ablam şimdi açıcı almaya gitti tekrardan bir kutu daha. Ablam aldığı kapatıcıyı tekrar saçıma uyguladı şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bitti hepsi.
Keşke alırken iki tane alsaydım ya. Evdeki o oksidana güvendim ama gerçekten tamamını boyuyorsanız saçınız ne kadar kısa olursa olsun iki tane en az almanız gerekiyor.
Hem rahat edersiniz yani, bitecek derdi olmaz.
Aynen.
Bir de arkadaşlar saçları kısa olup ama gür olanlar kesinlikle iki kutu alsın yani, yetmiyor.
Evet, benim galiba gür değil mi abla?
Evet.
Aşırı garip görünüyorum şu an.
Şimdi arkadan da ben çekeceğim size. Şimdi böyle açtık. Tek şurası kalmıştı sonra. Oradan yeni bir paket aldık. Bakmak ister misin? Şöyle.
on on beş dakika sonra yıkayacağım. Böyle bayağı sürdük boyayı zaten, fazla geldi iki tane alınca. Şimdi ablam boyaların yayılması için saçımı tarıyor.
Saçımı yıkadım şimdi. Tarayacağım, kurutacağım. Sonra da moru sürmeye başlayacağız. Bakalım. Evet, kuruttum, taradım, bir şeyler yaptım. Şimdi çok kınalı gibi oldu. Açıcı daha yeni bugün kullanıldığı için. Duş aldıkça büyük ihtimal bu toparlar zaten sarısı. Ama zaten mor süreceğim için sorun yok. Şu an kötü gözükmesinde biraz garip gözüküyor. Şuraları falan özellikle çok turuncu. Kendimce şöyle bir plan kurdum. Eğer mor böyle Haziran ayı boyunca kalırsa en son lila haliyle bile Temmuz ayında ya bu şekilde bırakırım. Bu zaten hani bizde mor şampuan var. Şu anda onu kullandım bu arada. Ee, saça birazcık daha platinlik, parlaklık katan bir şampuan. Eğer böyle saçınızı açtıysanız ve duştan duşa daha da güzel bir sarı haline gelmesini istiyorsanız mor şampuan kullanabilirsiniz. Ben de ya Temmuz ayında bundan devam edip öyle yapacağım. Ya da hiç beğenmedim bu görünüşü. Mesela şu an böyle dışarı çıkmam. Hiç beğenmezsem başka bir boya alacağım tekrardan renkli. Yine üstüne sürerim. Sonuçta açılmış bir saç yani faydalanacağım son anına kadar. Ama bilmiyorum, bence çok da fena durmadı sarı. Sizce nasıl? Belki ne bileyim ilerleyen dönemlerde falan, tabii ki bu sarı değil ama platin sarısı falan düşünebilirim yani. Az önce ring light açmadan konuşmuşum. En azından bir açayım tekrar ışıkta tonunu görün. Böyle. Evet, başlıyoruz. Evet, kaba boşaltmaya karar verdik. Bayağı uzun sürecek. Acaba şuradan açılmıyor mu direkt devir versin? Lila alsaydım abla solarsa direkt hani şey olacaktı. Soluk renk. Bu en azından solarsa bile lila. O yüzden ben öyle düşünerek aldım zaten.
Ben beğendim, bu en çok bu rengi beğendim.
Aynen.
Yapacak bir şeyim yok. Dön hadi şimdi diğer tarafa.
Böyle yarım yarım bırakasım geldi. Çok tatlı oldu bence.
Bırakamazsın ki oralara sıçradı boyalar.
Evet, şuralarda zaten var.
Tut.
Evet arkadaşlar, son durum bu. Ellerimdeki boyalar çıkmadı asla bu elimde. Ne yaparsam yapayım ama çok acıktık. O yüzden şimdi tavuk döner yiyeceğiz. Bu halde de nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Neyse, zaten bu boyalar kurudu. Bana bir zararı yok. Bu arada morun tonunu çok beğendim ya. Gerçekten alacaksanız bunu alın bence. Lila'dan daha mantıklı. Gardırop da açık bu arada. Neyse, neden daha mantıklı? Çünkü bu solarsa lila olacak ama lila solarsa direkt hani sarıya falan dönecek. En azından daha uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum koyu almanın. Neyse, çok heyecanlıyım. Bir yirmi dakika falan bekleyeceğim. yirmi otuz dakika. Sonra da artık yıkanacağım. Hadi bakalım.
Tekrardan selam. Ben giyindim, süslendim, makyaj yaptım. Beklediğimin yüz kat daha iyisi oldu. Gerçekten bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Harika ötesi oldu bence. Kendi saçımı da bu kadar övmem. Ama gerçekten hani beğendim. İçime de gayet sindi. Gerçekten bu rengi o kadar çok beğendim ki akmamasını diliyorum. Böyle üç hafta falan bu renk kalsın. Yıkanmayı düşünmüyorum. O derece hoşuma gitti bu renk. Yani tam istediğim, hayalimdeki mor buydu benim. Evet, şimdi tatlı tatlı anlattım ama bir de bunun arka yüzü var. Ben izlediğim saç boyama videolarında buna değinenleri pek görmemiştim. O yüzden sizi bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Hayatımda ilk defa tamamını boyadığım için nasıl bir tecrübe gerçekten bilmiyordum. Videolar falan izlemiştim. Onda da buna çok fazla değinilmemişti. O yüzden ben değinmek istiyorum. Ben videonun başında da dediğim gibi saçlarımın tamamını hiç boyatmamıştım. O yüzden bunun bu kadar zorlu olacağını düşünmüyordum. Saçlarımı açarken çok zor oldu. Bir saat, bir buçuk saat ablam uğraştı. Hızlı çekimde falan göstereceğim ama bir buçuk saatimizi falan aldı. Hatta videoda da demiştim, iki oksidan bir toz yetmedi. Bir toz bir oksidan daha aldık daha sonrasında ve hepsi bitti saçıma. Benim saçım biraz gür ama kısa yani sonuçta. Bu kadar çok gitmesini beklemiyordum. Bir de bu boyanın sadece yarısı gitti ve biz bol bol kullandık. Buna rağmen yarısı gitti. Bayağı öneriyorum bu boyayı. Ama gelelim en zor kısma. Biz boyayı da sürdük. Daha sonra banyoya gittim. Arkadaşlar banyoda sinir krizleri geçirdim. Hani diyorum bu ne? Bu ne? Saçlarımı beş kere şampuanladım. Elidor yani kendi kullandığım şampuanda sıktım. Mor şampuanda sıktım. Çok fazla böyle katı olduğu için banyoda krem de sürdüm. Hala daha deli gibi mor akıyor. Aşırı akıyor yani. Tüm vücudum, yüzüm, ellerim hala bile mordu. Anca yeni geçti. Saçımı bir kere yıkıyorum, iki kere yıkıyorum dedim artık yeter. Banyonun parkeleri zaten full mosmor oldu. Tekrardan akıyor, tekrardan akıyor. O kadar çok aktı ki gerçekten inanamazsınız. Niye bu kadar çok aktı bilmiyorum. Tamamını boyadığım için mi yoksa boya çok mu kaliteli, kalıcı olması için mi böyle oluyor? Gerçekten bilmiyorum. Boyadıktan sonra bir arkadaşımla buluşacaktım. Banyodan çıkınca falan buluşamadım. Yüzüm, alnım böyle tırnaklamama rağmen mor boyalar çıkmadı. Biraz zaman gerekiyormuş yani çıkması için. Vücudumdaki mor boyaları yine lifle duşta böyle sert bir şekilde çıkarttım. Ama yüzümü o kadar sert de yapamadım. O yüzden buluşmaya da gidemedim yani arkadaşımı ekmek zorunda kaldım. Çok değişik bir tecrübeydi yani ben böyle aralarına falan boyadığımda yani eski boyamalarımda şöyle bir su tutuyordum, bir kere yıkıyordum. Ondan sonra akıyordu tamamen ve hani vücuduma falan bulaşmıyordu bu kadar. Ama bu boya gerçekten aşırı bulaştı. Ve çıkması da aşırı zor olduğu için ben çok zorlandım. Yani delirdim, kafayı yedim banyoda. Ama sonuç gerçekten değdi yani. Böyle makyaj yapınca daha da hoş gözüktü gözüme. Renkli saçlar zaten biraz makyaj istiyor, yoksa yüz çok soluk kalıyor. Böyle yani bu zorluğunu da anlatmak istedim. Ben zaten duştan çıkınca dedim ben bir daha asla boyamam işte. Bunun böyle olacağını <laughs> bilsem asla yıkamazdım falan. Ama şu an çok mutluyum. Ve gerçekten akmasını hiç istemiyorum. Zaten düzenli bir şekilde haftada iki kere video atmaya çalışıyorum. Attığım videolarda da siz de ne kadar akıp akmadığını takip edebilirsiniz. Umarım en az böyle bir üç videomda falan daha rengi bu şekilde kalsın. Yani gerçekten akmasını istemiyorum. Tam benim rengimmiş. Bence yaptırmak isteyen varsa kesinlikle yaptırsın.
Kötü olsa, duruşunu beğenmesem bile sonuçta akacak gidecek bir şey. O yüzden boyu çok da kafaya takmaya gerek yok. Ama ben gerçekten çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Umarım sizin de gözünüz alışır bu saç rengine. Zaten benim bile şu andan alıştıysa sizin alışır yani. O zaman video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Gerçekten bu videoda yorumlarınızı çok merak ediyorum. O zaman görüşürüz.